Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Herkese iyi akşamlar. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci gündeyiz. Halka arz talep toplamalarının ikinci günündeyiz. Efor Çay'da bakalım bugün düne istinaden ne kadar bir e, talep yoğunluğu var ya da ortalama aynı mı? Onları kontrol edeceğiz. İlk defa izliyorsan kanalda halka arzlarla alakalı her şeyi bulabilirsin. Zaman zaman hisse senetleriyle alakalı güzel videolar da çekiyoruz. Hoş geldin diyelim. Abone olmadıysanız abone olarak destek verirseniz seviniriz. Hepinize teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bizim kurumlardan almış olduğumuz, e, kurumlardan derken tabii ki de kurumu arayarak almıyoruz öyle bir şey ki vermezler. Böyle bir işleyiş yok. Biz kendimiz e, kurumlardan girmiş olduğumuz halka arzlarda topladığımız talep numaralarıyla sizleri bilgilendiriyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü günde ne kadar talep toplanmış olacak toplamda onları dile getireceğiz. Şimdi A bir Kapital'den başlayacağım. Garanti var, Info var, Osmanlı, Oyak, Vakıf, Ziraat. Tüm kurumlardan alamasak bile en çok kullanılan kurumlardan özellikle Garanti, Vakıf, Ziraat zaten başı çeken kurumlar, almış olduğumuz talep numaralarıyla beraberiz. Şimdi A bir Kapital'den başlayalım sevgili arkadaşlar. A bir Kapital'de Efor Çay talep numarası bin altı yüz doksan beş. Bunu birinci günle de kıyaslayacağız. Evet, bin altı yüz doksan beş kişi iki günde talep yapmış. Garanti Bankası'ndaki talep numarası e, elli altı bin dört yüz yirmi iki kişi başvuru gerçekleştirmiş. Bu görmüş olduğunuz Info Yatırım üç bin iki yüz kırk üç kişi başvuru gerçekleştirmiş. Oldukça düşük. Osmanlı Yatırım başvuru talep numarası iki bin üç yüz otuz beş kişi başvuru yapmış. Görmüş olduğunuz Oyak Yatırım, Oyak Yatırım'da da sekiz bin seksen üç kişi başvuru gerçekleştirmiş. Ee, görmüş olduğunuz Vakıfbank beş yüz binden başlar talep numaraları. kırk bin yedi yüz kırk dört kişi başvuru gerçekleştirmiş. Gerçekten inanılmaz düşük e, başvuru sayıları. E, bu da Ziraat Bankası kırk sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz kişi başvuru gerçekleştirmiş. Evet, toplama baktığımızda sevgili arkadaşlar Efor Çay'da birinci günde Osmanlı iki katı fazlalaşmış. bin iki yüz iken iki bin üç yüz olmuş. A bir Kapital dokuz yüz iken bin altı yüz olmuş. Info bin dokuz yüz iken üç bin iki yüz olmuş. Oyak dört bin beş yüz iken sekiz bin olmuş. Garanti otuz beş binden elli altı bin olmuş. İki katı bile olmamış yani. Ziraat Bankası otuz bir binden kırk dokuz bin olmuş. elli bin desen gene iki katı olmamış. Vakıfbank yirmi dört binden kırk bin olmuş. Yani talep numaralarında baktığımızda taleplerde e, inanılmaz derecede bir düşüklük var. İkinci gündeyiz. üç gün talep toplayacak. Yarın cuma, cuma günü de talep toplayacak. Toplamda bu zamana kadar yüz altmış bir bin beş yüz talep olmuş arkadaşlar. Hadi siz deyin iki yüz bin.
iki yüz bin kişi başvuru yapmış olarak gözüküyor. Şimdi bugünün ikinci gün olması sebebiyle insanlar paralarını bir iki gün boşta tutmamak maksadıyla üçüncü güne bekletiyor, bekletecek olabilecek olanlar var. Yani üçüncü günün sonunda ben başvurumu yapayım diyecek olanlar vardır. Evet, gördüğünüz gibi çok da fazla bir talep gözükmüyor arkadaşlar. Ee, siz eğer katılmak istiyorsanız, yani ben e, çok lot almak istiyorum. İlk günden tavan olacağını düşünüyorum. Hiç değilse çok, çok lot alırsam ilk günden biraz daha fazla kazanırım diyen arkadaşlar biraz daha fazla başvurmanızı e, başvurmanız sizin yararınıza olabilir. Çünkü yani yarar derken hani siz e, kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz burada ama yüz altmış bir bin başvuru var. iki yüz bin desen yarın da hadi iki yüz bin daha başvuru olsa yani beş yüz bin altı yüz bin civarında bir başvuru gelme ihtimali var arkadaşlar. Bir sürpriz olmazsa eğer başvuru talep numaralarından gördüğümüz kadarıyla başvurular bir milyonun altında, hatta yani yedi yüz elli bin yedi yüz binlerin altında gözüküyor. Ona göre başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Evet, efor Çay'da ikinci gün sonuçlar bu şekildeydi. Yarın üçüncü gün tekrardan paylaşıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın dostlar.